Eteğinde lale sümbül menekşe, şu gönlümün otağındaki sensin. Vay vay, vay vay, vay ki vay. Sensiz geçen seneler.
Öncelikle tabii ki gerçekten bizim memlekette, Tuzluca'mızda hep bizi destekliyorsun, bizim türkülerimizi paylaşıyorsun. Böyle bize yer verdiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Tabii ki Kemal Soltik kimdir diyecekse hemşerindir, Tuzlucalıdır. Tuzluca'nın Kaskoparan köyündendir. Iğdırlı olmaktan, Tuzlucalı olmaktan.
Gurur duyuyorum.
İşte 1974 doğumluyum. İlkokulumu Kaskoparan'da okudum. Tabii 2 yılını Aşağı Cuvan'da okudum. Bizim köyde okul yoktu. 2 yılını Aşağı Cuvan'da okuduktan sonra köyümüzde okul yapıldı.
Evet.
İlkokulu orada bitirdim. Ondan sonra 1988'de bu memlekete göç ettik. Ama her ne kadar buralara geldiysek de hiçbir zaman memleketimizi unutmadık.
Onun için
De güzel bir orada bir yer bulursunuz. Güzel bir stüdyo yapılır. Ne olur? Birisi bir kamera alır, birisi ses düzenini kurar, birisi mikrofonu alır. İşte böyle böyle eksikleri böyle destek veren dostlardan tamamlayarak böyle bir televizyon gerçekleştirilir memleketimizde.
Tabii.
Ezelden Urfalıyam, ezelden gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden oy. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden.
Iğdırlı, Tuzlucalı hemşerilerime. Yani bir şey yapmak istediğiniz zaman stüdyomuz var. Gelin, gidin, araştırın. Biz sizden kar bir şey istemiyoruz. Giderimiz neyse onu istiyoruz yani.
Dilo ez bimirim, dilo hayran ve paize, leve paize, dilo hayran leve paize. Kurbamı çeke keko kurban bindara guze, bindara guze, dilo hayran bindara guze.
Baktım baktım ağladım, yar dilo dilo ağladım, yar dilo dilo ağladım. Badılıya baktım baktım ağladım, yar dilo dilo ağladım, yar dilo dilo ağladım. Kas koprana baktım baktım ağladım, yar dilo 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 ağladım. Deyin gelmesin lili gelmesin, gelmesin hain gelmesin, gelmesin daha gelmesin. Gidin o zalıma deyin, gelmesin lili gelmesin, gelmesin hain gelmesin, gelmesin daha gelmesin.
Karşısına çıkıyorsun. Dikkat etmek zorundasın. Ben o konuda o kadar da elimden geldi ki insan der ya, neden korkuyorsa o insanın başına geliyor.
Evet.
Bir gün tam sahnede türkü derken kemerim açıldı. Öyle hissettim gömleğimi o günüsü de Allah'tan gömleğimi üstten yani pantolon altına koymamışım.
Gözlerime para sevdalanmış gibi, darılıpsan sözlerime, oturmuş anlarına yanlarına, simsiyah bir ben, sıcacık yumuşacık yumuşacık, bembeyaz bir ten, düşmüşem ocağına o canına, olmuşam bir köz, külledi yüreğimi yüreğimi. Sana yabancıdır ömrünü yedikten sonra, tatlı yesen de acıdır, ihtiyar olduktan sonra, ihtiyar olduktan sonra. Oğullar yüzüne bakmaz, kızların ocağı yakmaz, gelin varsa seni takmaz, ihtiyar olduktan sonra. Oğullar yüzüne bakmaz, kızların ocağı yakmaz, gelin varsa seni takmaz, ihtiyar olduktan sonra.
Hayatımın müzik yani noktası buradan da biraz başladı, bu türküyle de başladı diye biliyorum yani.
Evet.
Aldım sazı elime, düştüm kurbet eline, düştüm kurbet eline. Lele kurban
Yürek dağladı. Söyle bu hayatın neyini sevim? Bir zalimi sevdim, yürek dağladı. Söyle bu hayatın neyini sevim? Kime güvendiysem güldü ardımdan. Kime dost dediysem vurdu. Şimdi tabii maske var. Hava da soğuk. Ben de parkeyi giymişim. Kapşonu da başıma çekmişim. İçeri girdim. Neyse baktım, yanında da bir arkadaş var. Selam aleyküm, aleyküm selam dedim. Bir Marlboro Kurmut verir misin dedim. Neyse döndü rayona böyle baktı, dedi Marlboro Kurmut mu? Yanındakine sordu. Tabii ben de yanındakine bir işaret ettim. Dedi ya Marlboro Kurmut var mı? O da dedi hı hı var dedi. Tekrar döndü rayona baktı. Ben de hı hı deyince döndü böyle bir bana baktı.
Çabuk geçti. Bir programımızın da sonuna yavaş yavaş geldik. Gerçekten güzel açıklamaların güzel sesinle birlikte pekişti ve bizlere güzel bir sunum sundun. Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığın
Benim yanımda yerin ayrıdır.
Allah razı olsun.
Bunu içten de samimi söylüyorum.
Aynen, Aynen, aynen.
Bize mesaj gönderen, bizi izleyen tüm dostlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.